Ben duvardan atlayacağım.
Abi! Beni bekle.
Olmaz, sen yapamazsın.
Bana ne, bana ne?
Tamam, gel.
Çok yüksekmiş, ben yapamam.
Tamam tamam atla, tutacağım ben seni.
Ya tutmazsa?
Güven bana. Atla hadi.
Abi!
Söyledim. Güven bana.
Saklambaç oynayalım abi.
Dur şimdi, zamanı mı?
Lütfen, ne olur.
Bir kere oynayacağız ama.
Peki. Ve gol.
Sesini çıkarma. Yoksa nerede olduğunu anlarım.
Peki.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Dört, beş, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yirmi.
Sakın sesini çıkarma yoksa seni bulurum.
Nerede olduğunu biliyorum. Burası. Umut. Umut. Tamam sen kazandın, hadi çık ortaya. Umut. Neredesin? Umut çık! Umut! Umut neredesin? Umut çık ortaya! Umut!
Metin'in küçük oğlu Umut bu baba.
Kaçırırken anası abisi fark etmedi, değil mi?
Yok baba, temiz iş.
Güzel. Elinde tut yaşasın. Belki bir gün işimize yarar. Bu yüzden onu sıfırla. Anasını, danasını, hiç kimseyi, hiçbir şeyi hatırlamasın. Bunu yapabilir misin Coşkun?
Sen hiç merak etme.
Adam esnaflık yapıyor. Burada dükkan açmış. Adını da değiştirmiş. Mehmet diye tanıyorlar. Sevda yenge de bir konfeksiyon atölyesine çalışıyor.
Yenge deme şuna Metin. Yenge deme.
Şu salıncaktaki de çocukları.
Oturun, oturun. Konuşalım biraz. Eski günleri yad edelim.
Celal bak dinle.
Celal ha. Gördün mü Metin? Düne kadar Celal Baba diyen adam senli benli olmuş. Kadınımı elimden alınca böyle oluyormuş demek.
Celal. Bitti bu iş. Bırak artık peşimizi.
Aşıkların arasına girilmez, değil mi? Sizi birbirinizden ayırmayacağım. Üçünüzü de aynı mezara gömeceğim.
Celal. Bir dinle.
Dinleyecek bir şey yok. Sizin hikayeniz bitti. Buraya kadarmış. Bana Celal bu işleri bırak dedin. Sonra bu işleri yapan adamınla kaçtın.
Ben tövbe ettim Celal, Sevda için.
Aferin sana. Üçünüz de öleceksiniz.
Ha, Celal bak lütfen. Ya bilmediğin şeyler var lütfen. Ya, bir, bir konuşmama izin ver Celal. Tamam. Bak, bak tamam bana istediğini yap ama kızımı ne olursun.
Bir şey diyordu sevgili. Tamamlasana lafını.
Gitsek iyi olacak.
Dur Metin, dur. Çocuğu yetim bırakmak olmaz. Onu da ailesine kavuşturalım değil mi?
Anne. Anne kalk ne oldu?
Celal Baba, çocuk daha o. Kıymayalım günahsıza.
Ölme anne. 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 Ne olur ölme anne. Anne.
Celal. Celal o senin kızın.
Anne. Anne. Anne.
Bizden para çalanın sonu bu olur. Anladın mı lan? Siktir git lan şimdi. Bu gece dışarıda kal, aklın başına gelsin. Sallanma lan, sallanma. Hadi yürü git.
Hadi sökülün lan paraları. Verin. Aklınız başınıza gelmiştir herhalde. Ver.
Ne yapıyorsun? Ben ağlamıyorum ki.
Biliyorum. Yağmur damlalarını siliyorum.
Kimsin ya sen?
Yeni gelenlerdenim.
Adın ne?
Adımı ne yapacaksın? Mesela bir meleğim. Hadi alsana.
Ya.
Abla sen al onu.
Hadi abla siz alın. Abi mendil alır mısın ya? Abi sen al.
Abla mendil alalım. Abi sen al. Hadi be abi ne olur bir tane.
Abi mendil alır mısın ya? Hadi abi ekmek parası bir tane.
Mert yeter artık ya, gidelim. Alsanız ölür müsünüz ya?
Niye kimse mendil almıyor buldum lan?
Niye?
Hiçbiri ağlamıyor ki lan bunların.
Aferin kız. Bu ne lan? Lence satıkı mı veriyorsun sen? Ha?
Hepsi bu abi.
Sökül lan.
Abi vallahi hepsi bu.
Sökül lan.
Hepsi bu.
Gel lan buraya.
Vallahi hepsi bu.
Çıkar ayakkabıları. Çorapları çıkar.
Abi inanmıyor musun? Vallahi hepsi bu.
Lan çıkar çorapları. Çıkar ötekini de. Demek hepsi bu ha. Bu ne lan? Ne yapacaktın lan bu parayı? Yalan konuşmazsan dövmeyeceğim seni, söyle.
Kendime salon ekmek alacaktım abi. Bıktım artık çıkma ekmek yemekten.
Aferin lan. Harbiciymiş. Seni ben dövmeyeceğim. Patron dövecek.
Yapacağım lan. Ha? Lan! Ha?
Ne oluyor lan burada?
Sana ne? Bak işine.
Niye dengine çatmıyorsun? Ne istiyorsun çocuklardan? Kim bu çocuklar? Neyin oluyor senin?
Kimsemiz olmuyor amca. Bu adam bizi sokaklarda dilendiriyor.
Öyle mi? Bak hele bak. Gel bakayım. Adın ne senin?
Mert.
Memnun oldum evlat. Ben de Celal. Kızım gel buraya. Korkma kızım, benden zarar gelmez. Adın ne senin?
Melek.
Ne güzel ismin varmış senin öyle. Sen ne tatlı bir kızmışsın. Annen baban yok mu? Onlara götüreyim seni.
Yok bizim ailemiz.
Olur mu? Herkesin bir anası babası vardır kızım.
Öldüler.
Senin de mi kimin kimsen yok evlat?
Ben ailemi hiç bilmiyorum.
Benim çocuğum olmak ister misin? Ne dersin kızım? İstemez misin yoksa?
İsterim ama
Ama ne? Söyle, çekinme.
Mert olmadan bir yere gitmem ben.
Çok mu bağlısınız birbirinize?
Çok. Kardeş sayılırız Melek'le. Bırakmam onu kimselere.
Merak etmeyin, sizi birbirinizden ayırmayacağım. Bundan sonra hep yanımda olacaksınız. Sen Kebapçı Celal diye birini duydun mu?
He, duymaz olur muyum?
İyi, dinle şimdi. Bundan böyle bu çocuklar Kebapçı Celal'in evlatlarıdır. Yanlarına bir adım daha yaklaşmayacaksın. Verin bakayım ellerinizi.
Bu yaptığını hiç unutmayacağım amca.
Niye bizi kurtardın?
Uyumadın mı sen?
Uyku tutmadı.
Neden?
Bilmiyorum. Burası çok rahat. Alışık değilim.
Rahata kolay anlaşılır evlat. Merak etme.
Neden bizi kurtardın? Neden yardım ettin?
Kurtardım işte.
Niye?
Bak bu bir sır. Ama ben seninle paylaşacağım. Kimseye söylemek yok, söz mü?
Hı hı.
Çünkü ben iyi biriyim.
Kimse durduk yere iyilik yapmaz. İlla ki vardır bir sebebi.
Nasıl bir sebebim olabilir sence?
Bilmiyorum. Anlayamıyorum.
Zamana bırak o zaman. Tadını çıkar.
Korkuyorum.
Neden?
Ne zaman başıma iyi bir şey gelse onu hep kaybediyorum. Birisi yine bunu elimden alacak. Biliyorum.
Bak, ben yaşadığım sürece hiçbir şeyden korkmayacaksın evlat. Anlaştık mı?
Hı hı.
Hadi bakalım, ver elini. Çıkıp yatalım ha. Çok geç oldu. Hadi, gel bakalım. Meleği odada yalnız mı bıraktın ha? Ya uyanır da seni görmezse? Korkmaz mı? Ne? Niye kaç? Niye? <laughs> İyi geceler.
Gitme.
Evlat bir yere gittiğim yok. Yan odadayım.
Burada kal. Yanımızda.
Sen de mi uyuyamadın Melek? Ha? Peki. O zaman daha iyisini yapalım.
Ne?
Siz uyuyana kadar burada kalacağım.
Hadi iyi geceler.
Şşt, kapat gözlerini.